Eddua yeruddül kaza, kaza diyor, Cenab-ı Hakk'ın hükmüne diyorlar. Cenab-ı Hak bir hüküm vermiştir. Şu şöyle olacak, bu böyle olacak. Bu hükmü ilahi. Bu hükmü ilahi geri çevirir diyor dua. Diyorsun ki ya Rabbi bana sıhhat ver. Belki senin hakkında verilen hüküm hastalıktı, şuydu buydu. İşte bu dualar suretiyle de senden bu hastalıklar, fakirlikler ya sıkıntılar gider. Giderir Cenab-ı Hak duası sebebiyle bu kazaları. Ve innel birre yezidü fir rızk. Bir ihsan ve iyilikler. İhsan ve iyilikler rızkı artırır. Rızkın artmasının yegane sebeplerinden birisi ey insanın yapacağı iyilikler ve ihsanlardır. Fakat ihsanların, iyiliklerin başı iman ve ameli salihtir. İyiliklerin başı, ihsanın başı iman ve ameli salihtir. İman ve ameli salih olmadıktan sonra dünyanın bütün insanlarını, fakirlerine doyursan, bütün fakirlerini doyursan, dullarını doyursan, yetimlerini doyursan kıymeti yok. Kıymeti yoktur. Evvela iman. Ve innel birre yezidü fir rızk. Ve innel abde le yuhramur rızka bizzembi yusibuhu. İnsan, buna dikkat etmek lazım. Yaptığı hatalar dolayısıyla, günahlar dolayısıyla, zemb denilen şey günah. Ufak büyük. Bu yaptıkları günahlar dolayısıyla onun rızkı kesilir, azalır. Mesela ona bugün yüz lira gelecekse elli lira gelir. elli liranın gelmeyişinin sebebi yaptığı bir günahtır. elli lira gelecekse mesela on lira gelir. kırk lirası kaybolur. Sebebi yaptığı bir günahlar dolayısıyla o men edilmiş durumda, mahrum edilmiştir. Onun için rızkının muntazaman güzel olmasını isteyen insan günahların her çeşidinden son derece sakınmalıdır. Günahlar insanların rızıklarından mahrum olmalarına vesile olur.